Muzaffer abi, ya şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şu anda bir açıklama yapayım. Birinci bölüm sonuna geldik, ara vereceğiz ama bizim derslerimiz gerçekten o kadar terapi niteliğinde geçiyor ki sadece şarkı yok orada. Biz şiirlerde paylaşıyoruz, anda paylaşıyoruz. Çok güzel paylaşımlar oluyor. Muzaffer abinin bizim dersimizle ilgili, konuyla ilgili güzel bir konuşması var. Onu bir dinleyelim.
Merhaba gençler ve her zaman genç kalan çağdaş Atatürkçü emekliler. Efendim, yaşım seksen beş, okumak zorundayım, kusura bakmayın. Yıl bin dokuz yüz on dokuz, Mayıs'ın yirmi dördü, Mustafa Kemal ve üç arkadaşı sabaha karşı dört sıralarında <clears throat> ahı gitmiş, vahı kalmış Benz marka hurda bir otomobil ile Samsun'dan Amasya'ya doğru yola çıkarlar. Tarladan bozma toprak yolda yarım saat kadar ilerlerler, hurda araba bozulur. Bu bozuk yolda dayanamaz, arıza yapar. Yaşlı sürücü uğraşır ama nafile, araba çalışmaz. Atatürk arkadaşlarına bakar ve şu bir saat kadar uzakta Karaçemiş, Kara Geçmiş köyü var. Yürüyelim arkadaşlar der. Birlikte yürümeye koyulurlar. Az sonra şafak söker. Üzerinde Mustafa Kemal mırıldanmaya başlar. Şu mısralar dökülür ağzından. Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar, güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Üç arkadaşı da birlikte söylemeye başlarlar. Yıllar geçer. Selim Sırrı Tarcan bunu İsveçli bir müzisyenin duydu, müzisyenden duyduğu melodinin notalarında hatırlar. Bu notalar Şakıyan Üç Bülbül isimli bir şarkının notalarıdır. Bu notaları yüz dört yıl önce, yüz dört yıldan beri adeta dillerimizde millileşmiş olan gençlik marşımızı uygular. Şimdi gelelim bugüne, konserimize koyacağımız adı. Sekiz ay önce kaybettiğimiz unutulmaz saz sanatçısı, virtüöz şefimiz Metin Gülel'in soyadını bir yere yazdık.
Varlığından onur duyduğumuz konservatuvar ilk onda bitiren göz bebeğimiz, sevgili şefimiz Gözde Beşli'nin adını da buna ekliyoruz. Sonra buna Gençlik Marşımızın melodisi olan Şakıyan Bülbül, Bülbül'ü de eklediğimizde ortaya şu çıkıyor. İstanbul Teknik Üniversitesi İzmir Şubesi Kor, Korosu'nun adını Gülen Gözde Şakıyan Bülbüller Türk Sanat Musikisi adını veriyoruz. Leyla temalı şarkılar konserimizde sizlere iyi seyir, seyirler dilerken şimdi diyoruz ki müzikle kalın, Atatürk'le kalın, bizimle kalın.